Bayanlar baylar, Hamile Kafası'nın bonus bölümüne hoş geldiniz.
Bugün gebelikte egzersizi konuşuyoruz.
Ve bizlerle spor eğitmeni Altınay Çelik Kaleli burada.
Hamileler egzersiz yapabilir mi? Sorun bu.
Hamileler egzersiz yapabilir. Mutlaka doktor onaylarının olması gerekiyor.
Ee, <laughs> ve evet.
O ben oluyorum herhalde. <laughs> Kimler egzersiz yapamaz gebeliğinde? Eğer erken doğum riski varsa veya bir vajinal kanaması varsa, düşük riski varsa.
E, yapılmaması gereken çokça hareketler var. En önemlileri...
Burada tabii metabolizmayı hızlandırmak çok çok önemli. Metabolizma hızlandığı için bir takım gereksinimler de artıyor. Başta suyu artırması lazım e, gebelerin.
Ben bu arada çok titiz olduğunuzu duyduk. O yüzden ben sarı bez getirttim. Bura, önüne buraları temizledim. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Ben minicik ve çok önemli bir bilgiyi hatırlatmak istiyorum.
Evet. Tabii senin için toplandık Altınay, <laughs> lütfen.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Evdeyseniz arkanıza iki üç tane yastık koyun. Kaymaması için de onları koltuğun önüne dayarsanız size büyük destek sağlamış olacak.
Benim karım böyle bir şey yaparsa anında uyur, onu söyleyeyim. Orada uyur yani. Aha. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz maşallah.
Merhabalar, hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Bugün istedik ki biz kendi kendimize konuşuyoruz ee, ama sonuçta işin uzmanlarını da baştan beri almak istiyoruz seriyi aslında. İlk şeyimiz siz oldunuz. Yani bizim Uğur böceğimiz aslında e, sevgili Altınay Çelik Kaleli oldu. E, Altınay, önce hakikaten hoş geldin. E, birkaç sorum var. E, ben modere ediyor gibi olacağım ama aslında e, sana soracağım sorunun muhatapları da yine e, kadın hastalıkları ve doğum uzmanımız doçent doktor Selçuk Selçuk olacak. Aynı zamanda beslenme ve diyet uzmanımız Şefika Aydın Selçuk olacak. Yani yanına hakikaten çok güçlü isimleri aldın ve güldür güldür gelebilirsin. E, Dilek de tutabilirsin, aynen öyle.
Ben şimdi dilek tutacağım ikisinin arasında.
Ee, çok Selçuk duyunca herkesin adı Selçuk gibi oldu <laughs> burada. Ee, şimdi hemen ilk sorumla başlıyorum. Hamileler egzersiz yapabilir mi? Sorun bu. Böyle başlayalım.
Hamileler egzersiz yapabilir ve bununla birlikte mutlaka doktor onaylarının olması gerekiyor.
Hı.
Özellikle yazılı bir onay olmasında fayda var. Spor eğitmenleri mutlaka eğer ki hamile öğrencileri varsa yazılı bir şekilde doktordan onay almalarını istesinler.
Pekala. Ee, <laughs> Ve evet, <laughs> onay doktoru.
O ben oluyorum herhalde.
<laughs> Evet doğru. Eğer zaten eğer değil aslında bir şekilde e, bütün hamileler bir doktor kontrolünde oldukları için aile sağlığı merkezi ve bir işte kadın doğum uzmanı, bu bir e, devlette bile olabilir, özel bir doktorları olabilir ama illaki takip ediliyorlardır diye düşünüyoruz ya da umuyoruz mu diyelim aslında.
Yani evet, ülkemizde her gebe doktora ulaşıyor.
Hı hı.
Az, yani kırsalda yaşamıyorsa, şehirde yaşıyorsa, bunu yapmayı düşünüyorsa çoğunluğunun zaten takip olduğu bir doktoru var tabii ki. Şimdi burada bizim kriter olarak e, kabul ettiğimiz şey şu: e, bazı sistemik hastalıkları olmayan gebeler e, egzersiz yapabilirler ve bunun da zaten Altınay da anlatacaktır, e, faydalarını da görecekler.
Kimler egzersiz yapamaz gebeliğinde? Eğer erken doğum riski varsa veya bir vajinal kanaması varsa, düşük riski varsa, bebeğin eşinin önde olduğu plasenta previa dediğimiz bu tarz kritik durumları varsa ve sistemik hastalıklardan tip bir diyabet, yüksek tansiyon, kansızlık, anemi gibi durumlar varsa biz bu hastalarda kesinlikle egzersizi öner, önermiyoruz. Tabii buna mutlaka şey de eklemek lazım. Akciğer ve kalp rahatsızlığı olanları. Bu hastalı, bu gebelerin egzersiz yapmaması gerekiyor gebeliğinde, çünkü riskli durumlar oluşturabiliyor.
Peki e, ne tür bir egzersizden bahsediyoruz? Şimdi egzersiz deyince tabii akla çeşit çeşit dallar, spor dalları geliyor. Hatta örneğin bir pilates bile dediğimiz zaman hemen dallarını ayırabiliyoruz. Çünkü çok meşhur oldu e, bunlar ve pıtır pıtır her yerde de bir şekilde açılıyorlar. E, bu iyi bir şey midir? Hani bunları ayrıca başka bir bölümde konuşuruz bilmiyorum ama çünkü hepsinin birer ustası olması gerekir başında diye düşünüyoruz. E, ama onları başka bir bölümde konuşuruz. Biz işin ustasıylayız, o yüzden gönlümüz rahat. E, hangi egzersizi tercih etmeli e, hamileler?
Şimdi şöyle, yoga, pilates, fitness, yüzme, yürüyüş. Şimdi hepsine bakacak olursak hepsi başlı başına birer e, egzersiz metodu. Bununla birlikte en önemli olan noktası e, hamile olan kişinin hangi ay döneminde olduğu. Dolayısıyla hmm. eğer yoga yapmayı seviyorsa veya pilates yapmak istiyorsa pilates hareketlerinde veya yoga hareketlerinde veya fitness hareketlerinde kişiye modifiye etmesi gerekiyor spor eğitmeninin hareketleri.
Ha, burada bir e, aslında kişisel bir hoca hoca ile birlikte çalışmak burada önem kazanıyor anladığım kadarıyla.
Büyük fayda sağlar, büyük fayda.
Peki e, şimdi görüyoruz mesela artık internet sayesinde her şeye ulaşabiliyoruz. İşte bu prenatal yogalar, pilatesler vesaire bunların hepsini görüyoruz. E, yani sadece hamileler için dizayn edilmiş setler var. E, bunu YouTube'da bilmiyorum başı sonu ne kadardır, hani ekstra bir şeyler ödemek gerekir mi gerekmez mi, bazı e, uygulamalar da biliyorum çünkü. Ama oradan takiple yapmak ne kadar riskli, buna bakalım. Yani burada personal trainer'a ne kadar gerçekte ihtiyaç var?
Evet, e, şunu biliyor olmak lazım. Örnek veriyorum, birinci trimester dediğimiz, yani üç aylık gruplara ayırıyoruz biz hamile kişileri. Birinci trimesterde ilk üç aylık grupta e, kesinlikle çok yüksek dirençlerde çalışmamak gerekiyor. Kişi yürüyüşle başlamasında fayda var ki burada Selçuk Hocam da çok yönlendirecektir mutlaka ilk üç ay grubuna giren kişiler için hangi egzersizlerin, hangi yoğunluktaki egzersizlerin yapılmasına yönelik. E, yapılmaması gereken e, ve yapılması gereken çokça e, aslında o üç aylık gruplara böldüğümüz zaman hareketler var. En önemlileri bunlar.
Peki o zaman biraz orada detaya inelim istersen. Selçuk, yani orada senle gitmek galiba. Yani e, tabii ki burada hareket hareket gitmemiz, hani şınav yapın, mekik yapmayın gibi değil ama özellikle işte sıçrama, ağır kaldırma vesaire gibi şeylerde bir, bir aydınlanma Bekliyoruz.
Şöyle yani e, gebelikte yürüyüş, hafif tempolu e, koşular, e, gebe pilatesi, gebe yogası, sabit bisiklet, bu tarz e, egzersizleri, yüzme, bu tarz egzersizleri e, rahatlıkla yapabilirler. Ancak e, birebir temasın olduğu sporlar e, veya e, düşme riskinin olacağı sporlar, çünkü bir süre sonra e, gebenin karnı büyüdükten sonra artık ağır vücudun ağırlık dengesi değişmeye başlıyor. Ağırlık noktası değişmeye başlıyor.
Hı hı.
Buna bağlı olarak da düşme, denge problemleri oluyor. Onun için riskli egzersizleri veya sporları yapmamaları
Risk içeren şey.
Evet.
gerekiyor. Altınay'ın da katkısı olacaktır bunlarla.
Ee, yani takım sporları gibi mesela voleybol, basketbol veya kayak, tüplü dalış olabilir. Çünkü oradaki basınçlar farklı. Buz pateni gibi, yani düşme riskinin çokça olduğu, jimnastik gibi, yani sıçramaların, zıplamaların çokça olduğu egzersizleri yapmamakta bu süre zarfında fayda var.
Peki, e, burada aslında biraz şeye gidelim isterseniz. E, egzersizin faydalarından bir bahsedelim hızlıca. Yani e, tamam yap, yapmamız gerekenleri, yapmamamız gerekenleri aşağı yukarı anladık ki burada zaten yine hamilenin kendi e, hekimi zaten ona burada rehberlik edecektir. Bütün bu detaylarla alakalı özel bir durum varsa. Peki diyelim problem yok, egzersiz yapabiliyoruz. Bunun faydası gerçekten nedir hamileler için? Yani özellikle yapmalıdır dediğiniz şeyin sebebi nedir aslında?
Bir kere metabolizma hızınızı artırır. Çünkü hamilelik süresinde mutlaka kilo alıyor olacaksınız. Bununla birlikte alınan kiloların daha dengeli olmasını sağlayacaktır. Eğer ki normal doğum yapabilme ihtimali varsa normal doğumu çok kolaylaştırır. Çünkü nefes teknikleri öğreniyor olacaksınız ve um, pelvic floor kaslarını kullanmayı öğrenecek kişi burada.
Hmm.
Yani o da tuvaletimizi tuttuğumuz kaslar. Dolayısıyla normal doğumda ıkınması gerektiği anda kontrollü bir şekilde ıkınabilmesini orada egzersizlerde öğrenmiş olacak. Doğumdan sonraki süreçte ise zaten metabolizma hızı devam ettiği için çok daha rahat kilo vermeye başlayacaktır. Bununla birlikte hamilelik diyabetini riskini çok azaltıyor diyebiliyoruz yapılan araştırmalarda. E, baktığınız zaman uyku düzenine çok iyi geldiği ortaya çıkıyor. E, hamilelikte yaşanan hormonal değişikliklerden dolayı ruhsal e, inişler çıkışlar, e, işte aniden sinirlenme veya aniden ağlama e, hisleriyle karşılaşabiliyoruz. Bunların birazcık daha böyle yavaş ve yumuşak geçişlerle katkıları çokça var.
E, bu arada bilmiyorum biliyor muydun? E, benim eşim de hamile. E, bu bilgileri özellikle son söylediğini hemen iletmem gerek. E, çünkü evde inanılmaz sebeplerle ağlamalar yaşanıyor. Geçenlerde de söylemiştim, e, bir koltukta dizi izlerken ve hafif arkamda kalmış. Bu hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Ben de bir tost yapmıştım, onu yiyor. Ne oldu dedim, tost çok güzel olmuş dedi. <laughs> Ona ağlıyordu. E, yani bu arada çok iyi tost yaparım ama o kadar da değil <laughs> gibi de <laughs> Bir yanı var hani.
Bir sonraki videoda biz de tost bekliyoruz o halde <laughs> sizden.
Ha, ağlatmayayım sizi bu videolarda. <laughs> Tostumla ağlatırım. Ee, peki Şefika Aydın Selçuk'a dönmek istiyorum. Ee, burada egzersiz sırasında aslında biraz oraya gidelim. Genel egzersizden bahsediyoruz ama şimdi egzersiz sırasında neler yapmak e, lazım? Ama biraz önce aslında bu sıçrama hareketleri, ağır kaldırma vesaire bunlara girdik. Peki onun dışında beslenme konusunda neye dikkat etmek lazım? Çünkü egzersiz dediğimiz anda başka bir kan dolaşımı, başka bir oksijen yakma, başka bir şey oluyor vücutta. Ne olursa bir vücut ısısı artıyor ki bununla alakalı işte zararlarıyla alakalı bazı inanışlar da var ya da belki araştırmalar da vardır muhtemelen. Bunu konuşacağız ama beslenmeye nasıl dikkat etmek lazım ki antrenman öncesinde, sırasında ve sonrasında bebek zarar görmesin ya da gebe zarar görmesin?
Burada tabii metabolizmayı hızlandırmak çok çok önemli. Metabolizma hızlandığı için bir takım gereksinimler de artıyor. Başta suyu artırması lazım e, gebelerin. E, Ortalama iki buçuk litre su minimum düzeyde tutulmalı. Bu da yaklaşık on iki su bardağı demek. E, Burada müsabaka antrenmanı gibi düşünmemek lazım pilates veya yapılan diğer egzersizleri. Dolayısıyla e, müsabakalarda hani öncesi sonrası sırasında beslenme tarzı değişiyor. Ama burada e, çok orta düzey bir aktiviteden bahsettiğimiz için sadece aktiviteye aç gidilmemesi lazım. Aç karnına spor yapılmamalı. Özellikle gebelik döneminde hipoglisemiler olabilir. Yani kan şekeri düşüklüğü diyoruz biz buna. Onun dışında sıvı alımına çok dikkat etmesi lazım. Bir de tabii bazen hani küçük ara öğünler, spor öncesi güzel bir karbonhidrat, protein dengeli snackler gerçekten orada motivasyonu da artırır, konsantrasyonu da artırır. O açıdan beslenme adına çok büyük değişiklikler değil, genel prensipler diyebiliriz.
Peki, e, tabii burada yine de hatırlatmakta fayda var. Muhtemelen egzersizden beş dakika önce bir şey yiyerek girmekten bahsetmiyoruz. E, bildiğim kadarıyla burada bir e, ortalama bir buçuk saat, doksan dakika gibi bir süre e, şey yapmak lazım. Yani egzersizden önce o, o zaman yemek lazım. Öyle bir süre bırakmak lazım e, bildiğim kadarıyla. Doğru mu?
doksan dakika, doksan dakikaya gerek yok. Dediğim gibi çok ağır bir antrenman değil.
Hmm.
kırk elli dakika, belki bir saat daha önce spor yapıyorsa öykü.
Ha, tamam.
Yani burada yarım saat öncesinde, kırk beş dakika öncesinde bile yapacağı bir muz, fıstık ezmesi gibi bir minik bir
Minik atıştırmalık.
Ha, evet, tamam.
atıştırmalık, o bizim için gayet yeterli olabilir. Yine ayran, kefir gibi bir içecek olabilir. Spor sonrasında bazen soda ile destekleyebilir. Bu hamile anne adaylarına da öneriyoruz.
Minerallerle de ilgili.
Mineralleri de dengelemek için. Çünkü spor esnasında terlemeyle beraber sıvı atımı olur vücutta.
Hı hı.
Dolayısıyla bu sıvının içerisinde Selçuk da bilir bir takım sıvı elektrolitler kaybolacak. Onları yerine koymak için soda da kefir de yine doğru bir tercih olabilir spor sonrasında.
Harika. Ee, spor esnasında ile ilgili ekleyeceğiniz bir şey yoksa e, başka bir sorum daha var aslında. Ona bir geçmek istiyorum. Hı hı.
Notum olacak. Burada bizim uzun süreli sırt üstü yatışı önermiyoruz. Niye önermiyoruz? Şundan dolayı vücudun periferinden dediğimiz diğer bölgelerden kalbe Kan akımının azalmasına neden oluyor.
Hmm.
Çünkü sırt üstü yattığımız zaman rahim bu büyük damarlara bası uyguluyor.
Hmm.
Buna bağlı olarak kalbe kan dönüşü azaldığı için aynı şekilde e, vücudun, yani kanın pompaladığı kan miktarı da azalmış olacak. Bu şekilde bebeğe de e, az e, azalmış miktarda kan gidecek. Bu da istemediğimiz bir durum.
O zaman uzun süren bir sırt üstü egzersiz yapmamak. Yani bu hani yattım on tane mekik çektim gibi bir şey değil ama yani bütün e, egzersizi sırt üstünde bir şeyle e, pek pekala güzel bilgi. E, hı.
Biz Altınay'la spor yaparken Selçuk'un bahsettiği gibi yani ilk yirmi yirmi dört hafta herhangi bir şey e, koymadık ama o riskli haftalarda tam e, hamileliğin artık iyice belirginleştiği, büyüdüğü karnımızın safhada zaten Altınay direkt destek bir kuvvet olarak ona bir isim veriyorsun herhalde.
Tabii, tabii.
Evet, yani şöyle, e, bu hangi döneme giriyor? İkinci ve üçüncü trimester, yani e, artık dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu aylardaki hamilelikte sırt üstü yatış pozisyonlarından kaçınıyoruz. Hatta uyku pozisyonlarını bile sağa ya da sola yapılmasında fayda var ve bacaklarınız arasına, arasına mutlaka yastık alıyor olmanızda fayda olacaktır.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Egzersizlerde de aynı şekilde yana yatarak devam ediyoruz ya da sırt üstü yapacağınız bazı hareketlerde arkanıza mutlaka destek alıyor olmanızda fayda var. Bu yani bildiğimiz büyük pilates topları olabilir veya bosu kıvamında yarım bir top olabilir. Evdeyseniz arkanıza iki üç tane yastık koyun. Kaymaması için de onları koltuğun önüne dayarsanız size büyük destek sağlamış olacak.
Benim karım böyle bir şey yaparsa anında uyur, onu söyleyeyim. Orada uyur yani. Aha. Geçenlerde bir tweet var görüyorum. yirmi mekik çekeyim diye yattım dalmışım <laughs> diye. Benimki tam tam anlamıyla oraya tekabül edebiliyor. E, uyku biliyorsunuz oluyor yani, bunu sen de bize ilk geldiğimiz muayenede söylemiştin. E, bunu yapıyoruz. Peki bir egzersiz ne kadar sürmeli hamilelikte maksimum günlük e, periyodlarla bakarsak?
Eğer ki egzersiz geçmişi varsa kırk beş dakika ortalama buna e, rahatlıkla hani e, yapabilir diyebiliriz. Ama egzersiz geçmişi yoksa, daha çok masa başında çalışıyorsa veya ev kadınıysa yirmi dakika ile başlayabilir. Sonrasında yavaş yavaş beş on dakika artırabilir. Eğer hala daha vücudu imkan veriyorsa, egzersizleri yaparken nefes alışverişi normalse, kalp atım ritmi, vücut ısısı hala daha onu zorlamayacak seviyelerdeyse, yani konuşurken egzersiz yaptığı sırada ve şimdi de noktasında olmadıysa devam edebilir kırk beş dakikaya doğru.
Hı hı. Harika.
İlerleyebilir ilerleyen zamanlarda.
Harika. E, peki o zaman bir başka sorum aslında, bu arada yani kendimden de getirebiliyorum soru, evde de e, örnekleri yaşadığımız için. E, şimdi merak ettiğimiz şey şu, e, bu vücut ısısı, az önce de sordum aslında, vücut ısısındaki artış
Bir artış var mı geçen hafta oranla?
Artist mi? Ne artisti?
Artist ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben elli beş yaşındayım.
Bu şey egzersiz esnasında bebeğe zarar verir mi? Böyle bir inanış var çünkü. Bu ne kadar doğru? Ee, bunu bir öğrenmek istiyorum.
Bu saunalarda, jacuzzi'lerde, oradaki yüksek derecedeki sıcaklığa maruz kalan annelerin vücut ısılarında bir artış oluyor ve bunlarla ilgili yapılmış çalışmalarda nöral tüp defekti dediğimiz bebeğin omurga kısmında açıklıklar olabildiğini belirten çalışmalar var.
Hı hı. Hı.
Bu kaygı oradan çıkıyor ama hiçbir e, egzersiz veya sporda bu yüksek derece vücut ısılarına ulaşılmadığı için böyle bir kaygılanmaya, bu durumla ilgili kaygılanmaya gerek yok.
Yani az önce önerdiğiniz şiddette bir egzersiz hiçbir şekilde vücut ısısını bebeğe zarar verecek kadar e, artırmıyor.
Artırmaz. Eğer ki yapacak olduğumuz egzersiz kapalı bir alanda ise mutlaka oranın havalandırılmış olmasında, yani çok sıcak bir ortamda olmamasında fayda var.
O zaten çağımızın sorunu. Yani apartman altı e, fitness salonlarının e, en büyük sorunlarından bir tanesi havalandırma. Buna çok dikkat edenler de var ama işte öyleler de var. <laughs>
Eğer ki yürüyüş yapacaksanız da gün içerisinde mutlaka hani güneşin tam tepede olduğu öğlen sıcağında değil, daha çok hani böyle sabah saatlerinde veya akşam saatlerinde, hatta mümkünse akşam yemeğinden sonra böyle bir buçuk iki saat sonrasında hem hazmı da kolaylaştırır. Dolayısıyla o vücut ısısının istemediğimiz noktalara gelmesine.
E harika. Bu arada aslında bakıyorum da bu soruların cevapları sadece hamileler için değil, herkes için geçerli olan şeyler. Hamilelikte sadece bunlara ekstra özen göstermek lazım. Çünkü bir değil iki candan sorumluyuz o anda. Ama bakıldığında hepimiz aslında bir şekilde uyarak hayatımıza devam etsek hepimiz için daha sağlıklı, daha faydalı gibi görünüyor. E, son sorum şu, birkaç e, de böyle uygulama bir şey de sormak istiyorum aslında orada. Ama genel itibariyle son sor- sorum şu olacak. E, E, tamam, doktor baktı, kontrol etti, bir problem yok gibi görünüyor, egzersize başladı. Peki nerede sonlandırmalı? Yani bir e, sorun teşkil eder ya da hamileliğin belli bir aşamasına gelinir. Yani nerede bu egzersizin artık bir sonu vardır diyebiliriz ya da der miyiz, böyle bir şeye gerek var mı?
Şöyle, Selçuk Hocam da buna destek verecektir. Bir spor eğitmeninin dikkat etmesi gereken noktalardan bir tanesi, öğrencisiyle ders yaparken hamile öğrencisiyle herhangi bir vajinal kanama var ise veya baş ağrısı, baş dönmesi, mide bulantısı ile birlikte kusma veya solunumda herhangi bir zorluk varsa, göğüste bir ağrı varsa bunun gibi sebeplerden dolayı egzersizi orada sonlandırmak ve hemen doktorunu arıyor olmakta fayda var.
Bu zaten aslında diğer her şeyde olduğu gibi egzersizde de bir risk teşkil ediyor. Ee, peki bu arada şeyi de soralım. Yani normal, her şey normal gidiyor ama hamileliğin artık sonuna geldik gibi. Yani bir atıyorum on gün sonra doğum gerçekleşecek planlanan. Peki burada hala egzersize devam etmek, yani nerede gerçekten bunun bir sonu var?
E, bu gerçekten kişiden kişiye çok değişkenlik gösterecektir. Çünkü her organizma farklı baktığınız zaman.
Muhakkak.
E, eğer kişinin vücudu, e, kendi motivasyonu, enerjisi el veriyorsa son güne kadar rahatlıkla e, belirli direnç ve yoğunlukta egzersizlerine devam edebilir.
Şimdi birkaç uygulama e, göstereceğim. Bu arada çok titiz olduğunuzu duyduk. O yüzden ben sarı bez getirttim. Bura, önüne buraları temizledim.
Çok teşekkürler.
<laughs> Bu galiba sizin, doğru mu? E, şimdi bunlar aslında hepimizin her zaman e, kolaylıkla edinebileceği türden. Buna biz, ben şey diyorum buna, pilates lastiği diyorum ama buna ne... ne Okey.
Stretch band diyebilirsiniz.
Ee, ama pilateste çok kullanıldığını bildiğim bir şey bu. Bunu e, güçlenmek için falan çok kullandık, hepimiz kullandık. Bunların çeşitli dereceleri var bildiğim kadarıyla, böyle e, kolay, orta ve zor gibi dereceler var. Burada önereceğiniz bir şey var mı? Bununla alakalı hemen şimdi sorayım.
Şöyle, e, şimdi hani e, malum hepimizin yaşadığı e, küresel bir hassasiyet olduğu için son dönemlerde çoğumuz evdeyiz. Dolayısıyla hani evde egzersiz nasıl yapabilirim, hangi ekipmanları kullanabilirim diyorsanız eğer, elin evinizde herhangi buna benzer bir pilates bandı varsa bununla çokça çekişler, yani bir masanın bacağına bağlayıp e, ayakta durarak veya sandalyeye oturarak geriye doğru çekişler yaptığınız tüm hareketlerde vücudunuzun arka grup kaslarını çalıştırıyor olacaksınız ki arka grup kasları çok önemli çünkü doğum sonrasında emzirmeden dolayı çokça öne doğru gidecek omurga ve sırt omurlarında ciddi ağrılar oluşmaya başlayacak. Dolayısıyla tüm çekiş hareketleri sizi bu ağrılardan kurtarıyor olacak. İtiş hareketleri tam ters tarafa döndüğünüz zaman da itiş hareketlerini yapabilirsiniz tüm seriyi. Ama benim evde bandım yok ve siparişini veremiyorum diyorsanız da kaçmış bir çorabınız varsa atmayın ya da bir tanesini kendiniz için feda edin. Alın, hani bildiğimiz kadın çorapları vardır ya, aynı elastiki yapıyı onda da bulabilirsiniz diyorum ben.
Aa, harika bilgi. E, peki bunlar nedir?
Videomuzun en başında hani konuşmuştuk ne kadar dirençler kullanmamız gerekir. Yani beş kilolar yirmi kiloların altına girmemekte fayda var. Hele ki egzersiz geçmişimiz çok da yoksa. Ama böyle buna benzer yarım kilolar, bir iki kilolarla egzersizlerimizi yapabiliriz. Ama yine benim evde toplarım yok ve yine siparişimi veremiyorum diyorsanız
O halde hemen müthiş prodüksiyonumuzla <laughs> arkaya çoktan markalarını da söktüğüm. <laughs>
böyle beş yüz miligramlık su şişeleriyle çok rahatlıkla egzersizlerinizi yapabilirsiniz veya bir litrelik şişelerle de.
O yüzden ama e, ulaşamıyorlar. Bu arada online alışveriş hala devam ediyor. Çok da atla deve şeyler olmadığını biliyorum bunlar fiyat olarak yani. E, bir şekilde aynen öyle ulaşabilirler ama e, direnç kazanmak için, güçlenmek için ve hamileliği e, doğuma kadar aslında kolaylaş, doğum da dahil olmak üzere kolaylaştırmak için bu egzersizler şart. Şey gibi bir inanış tabii ki var. Yani ben egzersiz yapıyorum, dolayısıyla daha fazla kalori almalıyım gibi bir inanış var. Bu görece doğru da ama ne kadar orada ipin ucunu kaçırmamak gerekir. Bir de bu bunu merak ediyorum.
Burada sadece güzel karbonhidratlar eklemek lazım. Kompleks karbonhidratlar, çünkü biraz daha enerji ihtiyacı artıyor. Bu yüz yüz elli kaloriyi de geçmiyor maalesef. Böyle hani çok spor yapıyorum, beş yüz kalori, bir de bir pizza yerim, o hakkına sahibim deme lüksü yok maalesef hamile de olsa.
Tüh.
Burada güzel karbonhidratlar ekleyecek. Mutlaka tam buğday ekmeği veya kahvaltılık gevrekler olabilir. Ya da birkaç kaşık daha bulgur pilavı fazla koyabilir menüsüne. Ya da haftada bir serbest istediği bir yemeği daha özgür yiyebilir diyebiliriz.
E harika. E, bir de o zaman son, son sorum Selçuk Selçuk'a olsun. E, sonra kapatalım. E, doğumdan sonra egzersizlere yeniden ne zaman başlayabilir bir hamile?
E, tabii burada doğum şekli önemli. Tabii sezeryen sonrası bu süre biraz daha uzuyor. Yaklaşık üç ayı buluyor. Normal doğumdan sonra lohusanın kendini ne zaman hazır hissediyorsa buna, hareketleri ne zaman rahat yapabiliyorsa o dönem başlayabilir buna.
Bir kesi yoksa bir...
Bir evet kesi varsa e, tabii süreç biraz daha uzuyor çünkü bazı hareketleri yapmakta zorluk çekebilir. O nedenle e, doğum şekline göre ve kendini iyi hissettiği dönemde başlayabilir bunlara.
Harika. E, evet.
Ben minicik ve e, çok önemli bir bilgiyi hatırlatmak istiyorum.
Tabii senin için toplandık Altınay, <laughs> lütfen.
<laughs> Çok teşekkürler. E, unuttum söylemeyi. Hamilelikte esneklik çalışmaları yapmıyoruz. Çünkü zaten e, östrojen ve relaksin hormonlarının e, seviyeleri arttığı için dolayısıyla eklemlerde laksiti yapıyor. Laksiti ne demek? Eklemleri birbirine bağlayan ligamenlerin gevşemesi. Dolayısıyla zaten eklemler gev-, gev-, gevşek oluyor ve siz daha da çok esneklik çalışmaları yaptığınız zaman özellikle pelvis için çok sağlıklı değil. O yüzden esneklik çalışmaları yapmıyoruz.
İşte ben uzman diye bunadır. Evet. Gördünüz değil mi? Ee, bayanlar baylar, çok teşekkür ediyoruz bu bonus bölümümüze de eşlik ettiğiniz için. Ee, Altınay Çelikkaleli bizimleydi ve her zaman olduğu gibi beslenme ve diyet uzmanımız Şefika Aydın Selçuk ve kadın hastalıkları ve doğum uzmanımız sevgili Selçuk Selçuk. Ee, herkese mutlu bir hamilelik diliyoruz, sağlıklı.